Bir saatten beri geldi bu belo, benim başımın belası oldu. Geldi makroyu bıraktı buraya bir güzelce. İstediği gibi kasıyor. Yani makrodan ziyade bunun atağını atıyor. Wolf'unu da atıyor. Bunun haricinde otomatik kendi basıyor programı. E, kutu alabiliyor muyum? Alıyorum ama bir saatten beri parmaklarım ağrıdı ya. Yazıktır ya. Adam hiç mi yorulmaz birader? Seri seri atak çekiyor. Bir insan böyle bir saat boyunca yapabilir mi? Bak ben yapamıyorum. Parmaklarım ağrıyor. Ama adam yapıyor. Nasıl yapıyorsa artık. Kutumu da alamıyorum ha. Artık nasıl basıyorsa, neyle basıyor yani. Bu kadar hızlı. Ben basamıyorum. Böyle devam ederse zaten vallahi hepimiz bıkacağız gideceğiz aman akıyım oyundan. En sonunda bıkacağız gideceğiz. Bunlar kendi kendine oynasın. Siz de beraber oynayın. Allah belanızı versin sizin.